Için maalesef duyarsızlaşıyor toplum. Ha bu da mı oldu? Evet, bu da olabilir. Burası Türkiye, burada her şey olabilir. Her şey beklenebilir anlayışı hakim bizim ülkemizde. Bu çok tehlikeli bir nokta. Çünkü yönetenleri sorumsuzluğa iter. Oysa ki biz vatandaş olarak demokratik haklarımızı kullanıp yanlış olanlara dur diyebilmemiz lazım, eleştirebilmemiz lazım. Ama bugün tabii ülkemizde bu özgürlük alanları gittikçe kısalmış durumda. Yani muhalif kesim, muhalefet eden kesim üzerinde ciddi ekonomik, sosyal, kültürel yargı baskısı var. Bütün bunlardan dolayı da e, vatandaşın büyük çoğunluğu ülkesine olan aidiyet bağlarını zayıflatıyor. Bir şekilde imkanı olanlar yurt dışına çıkmaya çalışıyor ve kendi tedbirini almaya çalışıyor. Çünkü insanın temel ihtiyaçları vardır. Beslenme, barınma, korunma, aidiyet, güvenlik ihtiyaçları. Şimdi eğer siz ülkenizde sürekli belirsizliklerle boğuşuyorsanız, önünüzü göremiyorsanız ve sürekli bir kaygı içerisindeyseniz kendi tedbirinizi almak gibi bir çareye başvurabilirsiniz. Ama bunu hangi alanda ne, nereye kadar alacaksınız? Seyahat ettiğiniz bir trenin kaza yapıp yapmayacağı, çalıştığınız bir iş yerinde kaza geçirip geçirmeyeceğiniz, oturduğunuz bir evde deprem göçük altında kalıp kalmayacağınız, çalıştığınız bir madende göçük altında kalıp kalmayacağınız, ailenizle gittiğiniz bir otelde yangında can vereceğiniz bilip bilmeden, yani bunun kaygısıyla nasıl yaşanır? Ya bütün bu kaygılar işte vatandaşımızı ciddi anlamda yönetime ve ülkeye olan bağlılığını, aidiyetini zayıflatıyor.
Evet.
Onun için insanlarımız göç ediyor. Bu ciddi bir milli güvenlik sorunudur. Ciddi bir meseledir. Yani vatandaşın aidiyet hissi bu tür olaylarla azalıyor. Onun için yetkililere sesleniyorum ben. Ciddi anlamda tedbirler alınsın. Her alanda Avrupa Birliği normları kıstas alınsın. Bakın bugün iş kazalarında biz Avrupa Birliği'nin on katı insan kaybediyoruz. Ya ciddi anlamda yoksulluk, fakirlik almış başını gidiyor ve devletin ve belediyelerin vatandaşlara sosyal yardım miktarı gittikçe artıyor. Bu ne demektir? Yoksullaşıyoruz. Oysa ki devletlerin görevi yoksul sayısını artırıp ona yardım etmek değil, yoksul sayısını azaltmaktır. Bununla övünmektir. Dolayısıyla biz bu ülkede adalet, hak, hukuk, eğitimde fırsat eşitliği, sağlıkta fırsat eşitliği, ekonomide ve teşebbüste fırsat eşitliği, düşünce özgürlüğü, girişim özgürlüğü gibi kavramları, liberal değerleri, özgürlük değerlerini yerleştirmek zorundayız. Bireyin önemli olduğu, değerli olduğu bilincini eğitimin her alanında vurgulamak zorundayız. Ve devletin tek belirleyici bir unsur olmaması gerekiyor. Devletin vatandaşın ne yiyeceği, ne içeceği, nasıl inanacağı, nasıl giyineceği konusunda karar vermemesi gerekiyor.
Ve vatandaşın tercihlerine saygı göstermesi gerekiyor.
Evet.
Türkiye demokrasi ve özgürlükler açısından gittikçe irtifa kaybediyor. O anlamda yani tek adam e, rejiminin getirdiği bunalımlardan dolayı da insanlarımız ciddi kaygı içerisinde. Bunun için yurt dışına göç etmeye çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu travmaların aza indirilmesi için, şimdi tabii ki deprem, sel, felaketler, yangın, pandemi, bunlar bazen insan eli olmadan, insanın müdahalesi olmadan da olabiliyor. Ama insanın müdahale edeceği, tedbir alınacağı noktalarda tedbirlerin alınmaması, bunun sorumlularının ortaya çıkarılması gerekiyor.
Evet.
Vatandaşın bu yasını sağlıklı yaşayabilmesi için ve daha sonrası için güvenlik ihtiyaçlarının giderilmesi için hatası ve kusuru olan insanların ciddi anlamda yargılanması gerekiyor.
Evet.
Bu da yasımızı sağlıklı bir şekilde geçirmenin bir parçasıdır. Yoksa sürekli olarak yapanın yanında kar kalması insanları ciddi anlamda kaygıya, belirsizliğe, paniğe, depresyona itebiliyor. Yani sağlıklı, buyurun, buyurun efendim.
Hocam, buyurun. Sözünüzü tamamlayınız lütfen.
Şimdi sağlıklı bir yas sürecinin e, atlatılabilmesi için e, tabii ki bazı aşamalardan geçmemiz gerekiyor.